Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir One Man Squad bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün John Wick gibi planlı, Chuck Norris gibi de gözü kara bir şekilde dalma düşüncem var ama umarım yaparız bir şeyler. Gir abi içeri. Ne olur ne olmaz. Birisi sonradan iner, enseme şaplığa vurur. Bunlar olmayacak şeyler değil. Yalnız çok ses alıyorum. Böyle yedi sekiz kişilik falan ses var ha. Hatta on on beş belki yirmi. Ne oluyor lan? D B S. Güzel. D B S A K M buranın ilacı. Gel bakalım. Hop. Hop. Za. Aha. Bunların dördüncüsünü vurdular. Killer direkt geldi. Tamam, güzel. Şurada bir çayımı çorbamı içeyim. Dalmaya devam. Şurada bir ses var. Adam kaçıyor lan galiba. Oğlum madem kaçacaksın okula niye atlıyorsun? Burası en premium silahşörlerin buluşma noktası. Bot lan bu galiba. Toki tarafında da çatışmalar var. Aha, kask yelek. Girdiğim binayı temizlemeden çıkmam. Geri döndüm. Öl be! Onda da shotgun vardı. Bir oturtsaydı var ya, gitmiştik. Çift shotgun. Okulun kabasını aldık diye düşünüyorum. Şimdilik ses seda yok. Şöyle bir çevreye bakalım. Hayır hayır lan vurma. Bak kilimi çalacak. Tamam, güzel. Tamam, onu da aldık. Bana dürbün lazım. Arkadaşını vurdular. Kill direkt geldi. Güzel. Lan diskoteye çevirmişler lan burayı. Ulan bir arkamızı döndük. İki dakika bakmadık. Tamam, baygını çektik. Şu duvardaki çatlağa hemen koşabilirsem var ya, aklını alırım bununla. Nerede?
Vay arkadaş ya. Neyse. Okulda disiplinsizlik istemiyorum. Sütçü beygiri gibi. Bir oraya koşuyoruz bir buraya. Ama bölgeyi çok güzel domine ettik yalnız. Şurada bir olaylar var. Geldim. Lan. Geç kaldım. Bu kilimi çaldığın içindir Rodriguez. Onu da arakladım. Güzel. Şu an acil bir araç lazım bana. Şu Rozhok garaja bir bakalım. Bu arada Tokiler muhtemelen hala dolu. Oraya da bir uğrayasım var ama şimdi oraya girersek çıkamayız arkadaşlar. Zamanımız çok yok. Gaz gelecek. Ulan bir kere de ihtiyacım olduğunda şu garajda bir araç olsun ya. Buraya kimse girmemiş mi? Araç var lan. E güzel. Ya şurada hepimiz toplanıp sahilde güneşlenmek varken birbirimizi vuruyoruz ya. Savaşın karanlık yüzü. Neyse arkadaşlar, e, romantizme kapılmayacağız, duygusallaşmayacağız. Şu an şu evler temizse buradan bir havayı koklayalım. Valla etraf sakin, kimsecikler yok gibi. Bütün herkes o okul tokiler falan o taraflara atlamış galiba ya. Bana mı denedi lan? Drop'u alalım ya. Hemen hızlıca hızlıca ne var? Ver lan Groza'yı. Yürü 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 yürü. Benzin bitti. Şu evleri bir sağ salim alalım. Çok riskli işler yapıyoruz. Bak görüyor musun? Adamlar az önce aldığım binayı aldılar. Bunlar biraz high profil gibi. İşte böyle durumlarda K N T lazım. Oğlum bu binanın üst katında var ya hiçbir şey çıkmıyor ya. Bir daha bakmayacağım lan. Oha. Tamam adam pişirdi ben yedim. Ne var yani? Biraz da onlar pişirsin biz yiyelim. Yavaştan kulağımı sıyırdı. Geliyorum oğlum. Geliyorum. Gelmiyorum. Tamam. Tamam lan. Oha. Galiba bu balkonlu ev tarafındakiler geldi. Onları alana sokmamam lazım. Lan.
Düştü diye bıraktım ya. Bomba yok. Tamam, birer tane attık yeter. Abi bazen şu spreyi gerçekten erken kesiyorum. Adam düştü diye. Gel böyle. Ya oğlum bir çalmayın. Adam çok vurdu. Şunları bir alalım. Öbür adam tehlikeli biraz. Şöyle. Tamam, güzel. Birinde A V M var yalnız. Ürküttü o biraz. Ölüm koşusu arkadaşlar. Bilerek sis atmadım daha çok dikkat çekmeyeyim diye. Ama şu tepeyi de bir alırsam var ya. Bu aşağıda son bir adam kalmıştı. O ne yaptı acaba ya? Yakın biri var. A V M'li bulan galiba. Hayır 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 hayır. Tamam, şöyle zikzak hareketler, akıl dolu manevralarla kayaymış. Oha, loot'a bak. Aynen. A V M'li buymuş. Yalnız şu sağa açarsam beni bir görmeyin. Şu tepeyi alırsam var ya, hepsi avucumda. Hayır, zıplamayın abi. Bak bu kadar insan güzel çatışma bekliyor. Zıplamayın, hadi devam. Al silahı, devam. Başladık mı hadi.
Son bir mi kaldı bunlardan? Duydum. Tam karşımda. Oraya bir molotofumuz var. Alevli şov. Yandı mı? Gel kanka gel. Yani zıplamasaydınız iyiydi ya. Şöyle bir öpücük gönderiyorum size. Bir tane daha gönderiyorum, bu da benden. Seviliyorsunuz. Hadi gel kral. Hadi. Bomba. Kral ne yapıyorsun? Sağa açıyor. Yani hepsi öldü ama buruk bir sevinç. Buruk bir sevinç. Evet arkadaşlar, güzel maçtı ama çok daha güzel bir final yakışırdı bence bu maça. Buradan yine o zıplayan arkadaşlara saygılar, sevgiler gönderiyorum ama şu zıplama olayını artık bırakalım. Bakın arkadaşlar, zıplama olayına karşı olmamın üç tane temel nedeni var, tekrar sayayım. Birincisi, sizlere cayır cayır sağlam çatışmalar sunmak istiyorum. Yani maçı kazanmak kazanmamak önemli değil. Yeter ki sağlam çatışmalar olsun, kaldı ki sizler de böyle istiyorsunuz. İkincisi, rekabetçi bir oyun. Maçın en zorlu ve heyecanlı yeri gelmiş. Bu şekilde gerçek anlamda maçı kazandığımı hissetmiyorum abi. Sonuçta rakip birinciliği salmış oluyor. E ben de salınmış maç sevmiyorum yani. Ya alnımın teriyle kazanacağım ya da ölüp gideceğim. Bu kadar basit yani. Üçüncü olarak da banlanma riski var. Takımlaşmadan ban yiyebiliriz. Yani bu zıplayanlar, ben hep beraber toplu ban. Artık on yıl mı yeriz, bir hafta mı yeriz orasını bilemiyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Çok daha güzel videolarla karşınızda olacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.